Kızıl Şahin'in tekrar doğa ortamıyla buluştuğu o an işte böyle görüntülendi. Kütahya Valisi Ali Çelik, Doğa Koruma ve Milli Parklar 5. Bölge Müdürlüğü tarafından tedavisi yapılan Kızıl Şahin'i Türkmen Dağı Yaban Hayatı Geliştirme Sahası'nda doğaya bıraktı. Kızıl Şahin'in kanadında meydana gelen bir travma sonucu yaralandığını ve tedavisinin tamamlandığını aktaran Kütahya Valisi Ali Çelik, canlıları korumanın herkesin en büyük sorumluluğu olduğunu söyledi. 499 yaban hayvanı tedavi edildi. Kütahya Valisi Ali Çelik bu sene toplamda 499 yaban hayvanının Doğa Koruma ve Milli Parklar ile Kütahya Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü tarafından tedavi edildiğini kaydetti.
Şu an Türkmen Baba Doğal Hayatı Koruma Alanındayız. Yaklaşık 12.000 hektar alanlık bir doğal hayatı koruma alanı olarak ilan edilmiş bir bölge. Buradaki asıl amaç kızıl geyikleri korumak için başlatılan bir süreç. Kızıl geyiklerle beraber yaklaşık 43 tane tespit edilen hayvan, doğal hayvan alanı olarak burada yaşamlarını devam ettiriyorlar. Kızıl geyik popülasyonu 400'e ulaştığına ilişkin biraz önce Milli Parklar Bölge Müdürümüz bilgi verdi. Bizim doğal hayatı zenginleştirmek, yaşam alanını çeşitlendirmek amacıyla da bugün bir keklik doğaya, Milli Parklar tarafından üretilmiş keklikleri doğal yaşam alanlarını bırakıldı. Bir an önce biz de bunu hep birlikte yerine getirdik. Bugün itibariyle 200 tane keklik bırakıldı. Toplamda da 500 tane kekliği bu bölgeye arkadaşlar bırakacaklar. Geçen sene de Dumlupınar Milli Parkı'nda 1000 tane keklik bırakmıştık. Toplamda 2006'dan beri bırakılan keklik sayısı 17.000'e ulaşmış durumda. Milli Parklar tarafından üretilen keklikler doğal hayatı çeşitlendirmek için bölgeye bırakılıyor. Bu bölgede Milli Park doğal hayatı anlamında bakıldığında 438 civarında bitki çeşitliliği, 43 tane de hayvan, farklı türlerde hayvanlar yaşadığını tespit etmişler. Bunu değişik yöntemlerle, fotokapanlarla, dronlarla ve saha incelemeleriyle milli parklar yapıyorlar. Amaç tabii doğayı, doğal yaşamı korumak. Bu anlamda da emeği geçen arkadaşların hepsine teşekkür ediyoruz.